Huyahu, huyahu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir zamandan sonra ne yapıyoruz? Babamla Roblox oynuyoruz. Tabii babam girerse. İyi sesi kısa ki güzel olur. Neyse tamam. Sesi belki kapatırız. Hatta ben direkt müziği ses seviyesine düşüreyim. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Hangisine giriyoruz?
Bu Roblox'un ses seviyesi olması. Bekle baboş. Çok yaşa.
<laughs> Sen de gel.
Ne olur ne olmaz müziği kıstım. Çok yaşa. Evet arkadaşlar. Babamla yan yanayız. Babam konuş bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, babam konuştu arkadaşlar. Babamızı alkışlıyoruz ve oyunumuza doğru uğurluyoruz.
Bugün ben varım.
Beni de babam da. Siz de güzel izlemeler bekliyoruz. Sizler. Tamam o zaman. Gördüğünüz gibi kapak fotoğrafını. Burada ne var? Bakın yeni patronlarımız burada duruyor. Evet, tabii oyun açılsın. Onları da göstereyim. Harika. Zor bir harita geldi.
Hangisini seçiyoruz?
Kolay.
Kolay.
Çok kolay. Arkadaşlar ben planımı yaptım bile. Buraya mimimizi koyarak başlıyoruz. Mimim iyi, yani başlangıcı yenebilecek bir kulede. Ve hani yani kendisi öyle ucuz, sizin için de ucuz kule seçtim. Babamda da mimim var. Siz benim yaptıklarımı da yapabilirsiniz. Merak etmeyin, bunu tek kişilik bir şekilde de atacağım. Yani onun için yarın yapabilirim belki. Denedim ama biraz zor. O yüzden. Aslında suç benden olacak. Kaleyi almayı unuttum. Evet. Müziğe dikkat etmek lazım. Öyle. Neyse tamam, şunu şöyle yapalım. Başka ne yapalım? Tabii Markus'umuzu koyduk, bize para versin. Para. Aduke. Aklımdan geçeni biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Polisi ve bizim mimiler benim zenginlik Markus'umla beraber havalarda uçuşuyoruz. Vay be. Bunu neden ben üçüncü seviye? Neyse diğerlerini de yapacağım ama 3 tane koyacağım. 3 tanesi 3. seviye olsa 3 hayır. 3 kere 3 değil. Bunlar 400 veriyor değil mi? 400, 800, 1200. Savunma zamanı. Ne? Aklımdan geçen bir şey var ama. Savunma mı? Bir dakika bir dakika. Savunma. Bu saçmalık var burada. Altıncı neydeyiz ya? Altıncı bir şeydeyiz. Ve bakın kimler geliyor arkadaşlar. Bunun adı size tanıdık geldi mi? Arkadaşlar burada babam diyor ki annemi de bu oyuna alalım diyor.
Ama kandıramıyoruz.
Evet. 2 kişi yetmiyor, 3 kişi yapalım diyor. Ama baboş eğer ki tatile gidince izin verirsen 3 kişi yapabiliriz bunu. Annemin izin vermesine gayet gerek yok. Kim olduğunu söyleyeyim mi, sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun.
Evet arkadaşlar. Bir sürpriz sizi bekliyor. Bu isim size çok tatlı geliyordu. Çatır çutur. Katır kutur. Neyse. Karınları acıktırmadan videoya devam edelim. Devam edelim. 650. Gayet ucuz ben. Ucuz. Uçsuz bucaksız bir konuşma la beraber arkadaşlar karşınızdayım. Tamamdır. Belki de tamam değildir. Ha geliyor. Gizli. Bunlar görünmez. Bu yüzden dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar hemen her an bu 100 can. Bakın. Bakın böyle bakın. İyi izleyin. Fiu diye gidip çok kötü şey. Bu yüzden dikkat edin. Evet. Dünyanın en güzel baltasıyla beraber vurmasız bir şekilde sadece dönerek değil mi? Kristal vuruyor zaten. Oradaki kristal gibi mavi şey var ya, kesin o vuruyordur.
O zaman bizim bir tane roket atarlı olan 1100 paralı ama kılıçlı olanının 2000 paralı olduğu bu saçmalıkla beraber bizim bu roket. Aman. Neyse tamam. O zaman aşırı fazla abartmadan 12. dalga denizde olur'a geçelim. Evet, bir tane yavaşlatan. Süper ya, süper süper. Süper mi? Süper. Ve evet, gizemli adı olan, çünkü adı gizemli. Aa, bunu hareket ettirebiliyoruz. Aha buldum. Ha yok, ama bunlar yine buradan geliyor. Bu ne şimdi? Arkadaşlar dünyanın en güzel hatasını buldum. Siyah olan boşluğu bunlar yapımcılar anchor mudur nedir öyle yapmadıkları için bu kapı şu an hareket edebiliyor. Zaten biraz da geri almışlar ya. Neden? Aha asker. En büyük asker onların değil. En büyük asker bizim asker Delta. Sahtekar mı? Sahtekar mı? Sahtekar mısınız? Çift tabancalar yani umarım bir öyle olacak. Neymiş böyle? Aha. Burada küp var. Ne küpü? Base küpü. Ha, ben burayı açtım. Bir dakika, bir dakika. He. Ya zaten gidiş varmış. Arkadaşlar. Ben böyle bir yer buldum. Baba bak ne yaptım. Baba. Güzel yapmışım değil mi?
Nasıl girdin oralara?
<laughs> Baba bak izle beni.
Hmm.
Bak merdiven var ya. O merdivenden aşağı inebiliyorsun.
Evet.
Oraya görünmez bir şey koymayı falan unutmuşlar. Ya da direkt bilerek boş bırakmışlar. Buradan geliyorsun işte. Bu kadar basit.
Tepelere çıktım, uçuyorum. Ve geliyorlar, evet.
Ha.
Bizimkiler geliyor. Tabii gelemiyor. Takır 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 takır. 4'ten 0'a böyle. Böyle böyle böyle. Böyle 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 yanlışlıkla yıldız çizdim galiba. O zaman Allah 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 Allah. Baba umarım telefonun iyi durumda olur. Çünkü bu hızlı hızlı vuran adamlardan 1000 taneden, hayır, o kadar zaten koyması imkansız. Bayağı bir koyacağım. 2 tane koymuşum ya. 2 tane. 2 tane. Evet. Bir yandan da beynimi duvara vurdum. O zaman pelerinimizi de alalım. Bakayım pelerine kaç tane? Çiçek. Çiçek. Aha. Elektrikli mi elektrikli? 65 canı var bir de bunların ya. Hem elektrikli hem koşuyor be. Vay arkadaş. Asker. En küçük asker. Onların asker. En büyük asker. Bizim asker değil mi baboş?
En büyük asker bizim asker tabii.
Evet. Bizim bu delta var ya, o en büyük asker işte. Neyse şu anda bunlardan iki tane var. O zaman biraz daha koymamız lazım. Daha fazla mı para ihtiyacım var? Nasıl daha fazla para ihtiyacım? Evet. Yanlış. Hata kule savunması. Baba benim eksi param oldu.
Peki.
Eksi. Eksi.
Fazla para harcamışsın.
Heh, tamam şimdi normale döndü de. Eksi para mı? O ne öyle ya?
Onun verebileceğinden fazlasını almışsın demek ki.
Demek ki. O nasıl oldu harbiden ya? Bak o kadar çok bastım ki. Bastım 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 bastım. Bak nasıl oldu biliyor musun? O kadar çok bastım ki takır takır takır. Para gelince yerleştireyim diye. Ondan sonra hata verdi. İki kere koydu ve eksi param oldu benim. Evet. Evet. Bilgisayar mühendisliğinden online eğitimle mezun olan bir karpuz yapımcısı.
Sanırım o eksi olayını kapatabiliyorsa kapatmalıydı değil mi Baboş?
Evet.
Evet. Online eğitimle bilgisayar mühendisliğinden mezun olan bir karpuz geliştirmesi. Ve Roblox oynuyor kanalında. Evet. Arkadaşlar Melon Devilo, bir dakika bir dakika. Yok, ben bilmiyorum yani. Kanalına en son baktığımda yaklaşık 1900, hayır tabii ki ben daha 1900'de yoktum. 1900'lerde yoktum ben. Baktığımda yaklaşık aradan 2-3 ay falan geçmişti. Evet, bir mevsim geçmiş olabilir. Şunu da yükseltelim hemen. Çatır çutur vuruyor ya. Katır kutur. Rahatsız olmayın diye söylemeyeceğim. Pardon. Sesi kıs. Bu sesi değil hatta öbür sesi kıs. Ses seviyesini kıs. Baba sen de kısar mısın lütfen?
Kıstım.
Heh. Her an bu müzik şeyli olabilir. Evet arkadaşlar, o yüzden aşırı bir şekilde dikkat etmek lazım. Evet geliyor. Siz de benim gördüğümü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Robbie. Aşırı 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 güçlü. Amacı base denen şeye girmek ve bizi 100 candan 0 can indirmek. Ve kendisi robot. Evet, kendisi Giraffe sayesinde donuyor. Baba, koyabildiğin kadar şu yavaşlatanlardan koydun mu?
Koydum onu.
İyi yaptın. 8000 canı kaldı.
O yüzden yavaş gidiyor.
Evet. Tespitlerime göre sanırım bu kule gerçekten lazım. Ve 1000 canı kaldı. Ve 3, 2, 1. Wave 26'dayız arkadaşlar. Breaker'lar şaka şaka gelmiyor.
Evet arkadaşlar, kesin ya. Galeri. Kolay. 300 jeton, 200 XP.
En arkadaki adamlar hiçbir şey yapmadılar.
Evet, doğru. Ve evet, iki tane kupa almışız.
Şimdi dans ediyor.
Evet, şimdi daha dans ediyoruz. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Bye. Huya hayt, huya hu, huya hayt, huya.